Merhabalar herkese. Bu videoda sizlere Near'dan bahsetmek istiyorum. Ee, Near bu sıralar benim çok hoşuma giden, e, sıklıkla takip ettiğim bir proje e, ve hatırlarsanız e, bundan yaklaşık bir ay önce e, YouTube'da bir video paylaşmıştım. E, bu altı altcoin sıradaki Solana veya Avax olabilir adında bir video paylaşmıştım. E, bunu paylaşırken de elbette e, çeşitli blockchain protokollerini incelemiştik ve bunların arasında Near da vardı. E, Near'daki hedeflerimizden bahsetmiştik. Bakın o video sırasında market cap'i yani piyasa değeri beş milyar dolarmış. Şu andaki piyasa değerine baktığımızda on milyar dolarlık bir piyasa değeri görebiliyoruz. Yani yaklaşık iki katlık bir değer kazanmış Near o zamandan bu zamana. E, peki ben neden e, sıradaki Solana veya Al, e, Avax olabileceğini düşünüyorum? Market cap'e baktığımız zaman aslında e, burada zamanında Solana hakkında da e, Solana kırk dolarlardayken e, güzel hedefler vermiştik. Yine ilk ona girebileceğini söylemiştik ve Solana daha sonrasında uçuşa geçmişti. Hatırlarsınız belki. E, şu anda Solana'nın market cap'i otuz üç milyar dolar, e, Avax'ın market cap'i ise yirmi milyar dolara yakın. E, ve şu anda Near'ın da ben açıkçası e, teknoloji gereği ve e, potansiyeli gereği ilk ona yerleşebileceğini düşünüyorum. E, bunu niye düşündüğümü de anlatacağım birazdan. E, ve şundan bahsetmekte fayda var. Yani şu anda Solana'nın market cap'ine ulaştığında, yani otuz milyar dolara ulaştığında e, Near buradan üç katlık bir e, prim yapmış olacak aslında. E, ve şunu da söylemekte fayda var, tekrardan belirtiyorum. Eğer ki uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsanız ve e, uzun vadeli spot cüzdanınızda e, hangi altcoin'leri alacağınızı bilmiyorsanız kesinlikle benim kendi görüşüm Near gibi, Atom gibi, E G L D gibi, e, Harmony gibi, e, Atom gibi bu tarz altcoin'leri kesinlikle cüzdanınıza eklemeniz gerekiyor. E, çünkü bunlar e, nasıl ki Solana ve Avax'ın e, Ethereum'un belli sorunlarına karşı e, çıkarılmış projeler olduğu gibi bunlar da bu projelerden bir tanesi. Şu anda Ethereum e, en sıklıkla tercih edilen blockchain'lerin başında geliyor. Fakat bazı sorunları var. Ne gibi sorunları var? İşlem ücretleri çok fazla. E, yoğun trafik e, oluştuğunda e, blockchain protokolü üzerinde çeşitli sıkıntılar çıkar, çıkabiliyor. E, fakat bu tarz projelerse e, bu trafiği azaltmaya yönelik e, işte çeşitli ölçeklenebilirlikle alakalı e, çözümler sunarak kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. O yüzden bu tarz projelerin önemi bizim için büyük. Önümüzdeki günlerde güzel prim yapmaya e, elverişli projeler diyebiliriz. Onun haricinde Mina'dan bahsetmiştim zamanında hatırlarsanız ve Mina'da demiştik ki e, Coinbase e, Mina'ya yatırım yapıyordu. Fakat Coinbase borsasında listeli değildi. Geçtiğimiz günlerde Coinbase borsasında Mina listelendi. Biz bunu daha iki üç ay öncesinden söylemiştik zaten. Aynı şey şu anda Near için de geçerli arkadaşlar. Bakın burada görebiliyoruz, Coinbase'in yatırım portfolyosunda Near protokol bulunmakta. Fakat henüz Coinbase borsasında Near listelenmemiş durumda. Bu her zaman şu şekilde sonuçlanıyor. Eğer ki Coinbase yatırım portfolyosu bir coin'e yatırım yaptıysa yüzde doksan zamanı gelince borsasında listeliyor arkadaşlar. Bunu bilmekte fayda var ve bu listelemelerde altcoin'leri güzel fiyatlamalar yaşatıyor. Bunlar önemli detaylar. Onun haricinde arzına baktığımız zaman şu anda altı yüz seksen milyonluk bir arzının olduğunu görebiliyoruz. E, ve maksimum arzı ise bir milyarlık bir arz. Şu anda bir milyar arza ulaşana kadar enflasyonist bir yapı sürecek Near'da. Fakat bu enflasyonist yapı e, elbette ki e, çeşitli yatırımcıların e, güveniyle beraber ve e, işte Near Wallet adında bir wallet'ları var. E, hatta sitesine girersek belki görebiliriz. E, Near Wallet adında e, bir e, cüzdanları var ve o cüzdan üzerinden aslında siz Near'larınızı stake edebiliyorsunuz. Yani bu enflasyonist yapının karşısında durabiliyorsunuz. O yüzden işte Near, Harmony, Mina gibi altcoin'leri tutuyorsanız, yani enflasyonist yapılı blockchain protokollerine ait tokenları, coin'leri tutuyorsanız mutlaka stake ederek tutmanızda fayda var. Çünkü olası bir işte enflasyon karşısında değer kaybı yaşaması durumunda, çünkü arzı işte sınırına ulaşana kadar sürekli artmaya devam edecek ve bu artış süresince eğer ki market cap'inde bir artış yaşanmazsa fiyatta elbette ki düşüş göreceğiz. Bu düşüşün karşısında durabilmek için stake ederek yıllık belli gelirleri elde edebilirsiniz ve bu enflasyona karşı durabilirsiniz. O yüzden bu tarz projelere yatırım yaparken stake etmek en mantıklı yöntem. Bunu da söylemek istiyorum. Onun haricinde grafiğine baktığımızda nasıl fiyat hedeflerinden bahsedebiliriz. Bakın tekrardan göstermek istemiyorum ama şu videoda Near'ın analizini yaptığımızda tam olarak şu bölgedeydik arkadaşlar. Burada bir sarı bandımız vardı hatırlarsanız. Aynı grafik, hiçbir fark yok. Sadece şuradaki iki banda kendi uzun vadeli fiyat hedeflerimi videoda daha net gözükebilmesi amacıyla yerleştirdim. Onun haricinde bakın demiştik ki bu bölgeden alınır ve bu bölgede ilk kar realizasyonu yapılır. Bakın kırmızı alana geldiğimiz zaman nasıl ki fiyatın buradan tepki aldığını görebiliyoruz. Eğer ki buna inanmıyorsanız şimdi göstermeyeceğim fakat kanalıma girip buradaki videoyu açıp Near kısmına gelerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Aynı grafik, aynı çizgiler, tam olarak tepki aldığımız bölge bizim burada bahsettiğimiz kırmızı alan aslında. Burada kar realizasyonu, realizasyonu yaptıktan sonra geri çekilmenin gelebileceği bölge benim gözümde maksimum on iki dolar seviyesidir. O da aslında şuradaki dip bandından buradaki tepe fiyatına çektiğim Fibonacci'nin sıfır altı yüz on sekiz bölgesi.
E, buradan alabileceği tepki bizi yirmi beş dolarlara kadar götürebilir. Uzun vadeli bir hedef bu ve ondan sonra da kırk dolarlara kadar çıkma ihtimalimiz söz konusu arkadaşlar. E, bunlar elbette söylediğim gibi e, market cap'te ilk ona girdiği, işte, e, yukarı çıktığı, AVAX'ı geçtiği, e, zamanlarda, piyasa değerinin çok arttığı zamanlarda gerçekleşebilecek ve piyasanın alev aldığı dönemlerde aslında gerçekleşebilecek ihtimaller. E, şu anda Bitcoin özelinde e, çok volatil, e, çok karmaşık bir piyasa içerisindeyiz. Çeşitli haberlerle fiyatlar sürekli aşağı yukarı oynuyor. E, o yüzden e, bu vadede özellikle e, sağlam projelere uzun vadeli yatırım yapmak en mantıklısı. Eğer ki vadeli işlemler kovalamıyorsanız, eğer ki kafanız tamamen uzun vadeli yatırım odaklı çalışıyorsa kesinlikle bu tarzda teknolojik olarak e, güzel şeyler vaat eden projelere yatırım yapmak en mantıklısı ve bunların başında tekrardan söylediğim gibi Near geliyor, Atom geliyor, Mina geliyor, E G L D geliyor, One geliyor, Harmony geliyor. E, bunlara yatırım yapmak en mantıklı e, yol olacaktır demek istiyorum. E, onun haricinde söylemek istediğim başka bir şey kalmadı bu videoyla alakalı. E, çok uzatmak da istemiyorum. E, şu sıralara biraz e, az video attığımın farkındayım arkadaşlar. E, umarım bir gün bunu da çözeceğim. E, motivasyon olarak bazı eksikliklerim var. E, fakat bunu düzene oturtacağımın sözünü vermek istiyorum şimdiden. Her neyse, videoyu uzatmadan sonlandırayım. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. E, bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. E, ve yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.